Fezayı bağlayarak yorgun kanatlarına Bir güvercin uçurup kıtalar arasından çağırdım dedim. Geçerek birer birer sürgün kanyonları Derbeder koşup geldim ışıldayan tahtına Yarım koyup bir bardak kurşun rengi çayımı Yıkarak yalnızlığa kurduğum sarayını Yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana Koşup geldim iliştir beni memnun bahtına Adını söylemek istemiyorum her hecesi amansız bir kor dudakları. Her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım. Zindanlara karıştım. Ölümlerle tanıştım. Adını söylemek istemiyorum. Rüveyda dediğim zaman anla ki senin için yürüyor kelimeler çırlığımın atar damarlarına. Şimdi sular köpürmemeliydi Rüveyda. Kırılmamalıydı ıslak dalları hasret servilerinin. Ben zehire alışkınım şerbete değil. Rüyalar nefret eder avare duruşundan, kabuslar çeker ancak derdimi yeryüzünde. Sen gün boyu simsiyah bir ufukla beraber, ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekeş, yargılamak için zeval kayıtlarını, inkılap bekliyorum. Şimdi yıldızlardan bakamıyorsun, göklerinde bir belkıs otururdu Rüveyda. Binlerce gök kuşağı olurdu kirpiklerin, güneş bir anne gibi dururdu başucunda. Artık dokunamıyor kakibim. Karalara bürünmüş saçlarımda dolma Ben bu kadar zımmela yıkmıyorum Rüveyna Hangi ressam vurur bilmem endamın Sarar da benliğimi ben beni tanımam kaldırımdan Kafesleri yutan kafese doğru Alaca bir at koşar içinde Zamansız, mekansız, nefese doğru. Hangi çağın gelişidir bilmem gülüşüm Soluk bir dünyanın mezarlarına gömerek gurbetimi, Kapadı karanlığa yesriyip kapılarını meydan okuyuşun çağın ordularına bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır. Doruklardan öte hevese doğru alaca bir at koşar içimde zamansız, mekansız, nefese doğru. Yasını tutuyorum kararttığım güçlerin yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda. Amansız bir ütopya üfleyen pencereler lif lif yoluyor dram seyyahı bedenimi. Önümde haksızlığın hesaba çekildiği hiç kimsenin kimseyi tanımadığı mahşer arkamda kare kare ömrümü belirleyen hatırladıkça yanıp tutuştuğum resim. Söyle nasıl aşarım pişmanlıktan? Yeniden bir nil olup taşar mı çöllere? Kim giydirir başıma tacını nihayetin? Kim takar bileğime hürriyet künyesini? Karada balık gibi nasıl yaşarım? Söyle. Cüveyda seziyorum tahammülüm kalmadı. Ama dur Boşaltayım bütün çığlıkları. Asırlardır köhne barınaklarda küflene çürüyen çığlıklar. At vurup içim paramparça. Gölgelerin ardına sakladım kusuru. Sen orada kayıtsızca gülümseyordun. Ben burada damla damla akıyorum. Yine de çiğnetemem kimseye gururumu. İstenmediğin yeri sessizce terk ettim. Hatıra kalsın diye bırakırlar ruhumu. Mahzun bir derviş gibi koyun müker.